Evet sevgili spor severler, bugün yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş değil, tabii ki iki bin yedi yılındayız. Geçen seneki olduğu gibi sevgili spor severler, yine sevgili kardeşimizin mekanına geldik, karnımızı doyurduk. Bu arada, bu arada sevgili abimiz Ordulu abimizle de bu lokantada tanışmış bulunuyoruz.
Biz de öyle yaparız ya. Sivil arkadaşı bulur atarız.
Kendisi bugün maçta görevli.
Ha kaydet kaydet.
Sevgili abimiz e, eğer biz bilet bulamasaydık bize yardımcı olacağını söylemişti ama kara, sağ olasınız, kara borsa da olsa biletlerimizi temin ettikten sonra şu anda mekan sahibi abimiz de geldi görüntüye sevgili spor severler. Her zaman geldiğimizde o küçücük mekanda yemeğimizi yeriz, karnımızı doyururuz. Ardından kahvemize geçer, e, saat yedi civarında maçımızı izler. İnşallah bugün Galatasaray'la güzel bir maç sonunda, iyi bir oyun sonunda, Yattaran'ın atacağı goller sonunda inşallah galip geleceğiz sevgili spor severler. Sevgili kardeşimizin dediğimiz gibi e, mekanında karnımızı doyurduk. Bu arada yazdan kalma yazdan kalma huylarıyla Safettin eniştemiz de bize Urus karısı peşinde gezdirdi, gezdirdi, gezdirdi. Bugün yine bu mekanda açlıktan gevrekten sonra geldik.
Ustamı da çeksene. Aa ustamı da çek, ustamı da çek.
Evet, şu anda sevgili kardeşimiz de bizlere yemekleri servis yapan, pişiren sevgili abimiz de burada görmüş olduğunuz gibi mekan sahibimiz de burada.
Aa bak Veli'yi de çek.
Evet, bir dahaki programda, bir dahaki inşallah geleceğimiz programda çekeceğimiz görüntülerle siz gönül dostlarıyla birlikteliğimiz devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.